Yukarıda sauna da var, havlu da var isterseniz.
Hani oğlum biz burada basılmayız değil mi?
Nasıl?
Yani diyorum ki polisle, jandarmayla her şeyi hallettiniz mi? Gerekli yerlerle görüştünüz mü? Basılmayalım şimdi durduk yere iş üstünde ya.
Ne yaparken basılacaksınız tam olarak? Beyefendi burası.
Burası nezih ve hesaplı bir masaj salonu Salih abi.
Lan oğlum biz buraya hakikaten masaja mı geldik?
Evet, masaja geldik Salih abi.
Biz şimdi burada hakikaten düz masaj mı yaptıracağız lan? Lan oğlum benim nigartan travmamı düz masajın halledebileceğini nasıl düşünebilirsin lan sen? Bana derhal bir açıklama yap lan Vedo.
İşte iyi gelir diye Salih abi.
Ya Ahmet sabahtan beri zır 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 bir dur ya. Nereye yatıyoruz biz?
Böyle buyurun lütfen.
Oynama. Her yer bambu arkadaş ya. Şş, karının yanında öyle dedin değil mi? Aslında düz masaj değil değil mi?
Abi dur, belki mutlu son olur, bir şey olur. Sen niye acele ediyorsun?
Hadi bakalım.
Abi mekanı kes.
Lan oğlum sedye lan bu.
Ya yok, masaj masası işte abi bunlar.
Lan oğlum bildiğin sedye lan bu. İstanbul'un bütün kalitesiz mekanlarını bilirim. Bu beni bile aştı Vedo.
Yat abi hadi ya.
Ya arkadaş zaten Honda'ya dönmüşüm. Şu halime bak.
Ya abi hadi yat ya. Salih abi.
He.
Abi öbür türlü dön.
Niye lan?
Sırtını dön ya.
Niye oğlum?
Düz masaj yaptıracağız.
Düz masaj mı yaptıracağız?
Evet.
Oo hayır ya.
Hadi.
O ne lan?
Legen Sie bitte.
Leğen istiyor Vedat.
Leğen mi?
Bayan Rottenmeier'de geldi tam olduk ha. Vallahi billahi haydi gibi olduk Peter. Bir kopağımız eksik.
Yat abi hadi yat yat.
Ya arkadaş ya bu sedyenin tekerleğinin kilidi yok ya.
Abi seninki sola çekiyor.
Lan arkadaş daktilo ile yazı mı yazıyor, masaj mı yapıyor belli değil ya. Ben özel muamele derken A4 kağıdı muamelesi istemiyordum ki Vedat ya. Burası nasıl bir yer, sen nasıl bir insansın Vedat? Senin ağzına yüzüne aduket yapacağım lan. Ben buraya gevşemeye geldim, gerildim ya lan.
Salih abi. Abi giriyor mu iddiaya bakalım kim varacak önce finişe he?
Senin ben sıfatını. Bastır, bastır Fräulein, bastır. Ya arkadaş, benim geçen bayram elini öptüğüm tek yaşlı insan Rüstem abiydi. Benim hayatımda saygı duyulacak tek insan Rüstem abi. O da kolpacının, bombacının önde gideni arkadaş ya. Çevremde bir tane akıllı uslu adam yok. Birinize yaralı parmağı işeyin lan.
Abi sen hep bunları üzüntüden söylüyorsun biliyorsun değil mi? Bir de tazyik sinir mi yaptı sende ne yaptı anlamadım ki ya. Neyse olur öyle olur, halledeceğiz merak etme.
Bak hala kıracağım elini ayağını lan.
96.2 Radyo.
Evet, 96.2 Radyo hala program devam ediyor. Bu arada biliyorsunuz 15 Eylül'e artık çok az bir zaman kaldı. Bu cumartesi Maçka'da Küçük Çiftlik Park'ta radyo ilk festivali olan On Fair gerçekleşecek. 15 Eylül'deki bu etkinliğin en büyük özelliği aslında orayı bir kasaba kuruyor oluşumuz.
Lan duydun mu lan? Cumartesi diyor lan Vedat. Gidelim mi lan? He? Ananın kısır gününden daha iyidir lan.
Kasabada yiyecek ve içecek standlarının yanı sıra
Gidelim gidelim.
Ya sen kim bilir aklında ne canlandırdın.
dükkanlar da İstanbul'da alternatif kültürü besleyen bu dükkanlar arasında
Duymuyor musun abi? Festival diyor. Space falan sahne alacakmış.
Oğlum benim işim sahne üzerindekilerle değil lan.
plakçılar, çizgi romancı, kitapçı ve tasarım tişörtçüleri de bulabileceksiniz.
Zaten onlar daha önceden paylaşılıyor. Benim işim alttakilerle, sahne dışındakilerle.
Aynı zamanda sevgili sanatçıların dev yağlı boya tabloları da yine bu festival kapsamında açılacak olan
Ben onlarla kaynaşacağım. Beni oraya götür Vedat.
Tamam cumartesi olsun bakarız abi.
dükkanlarda yer alacak. Bu festivalde kasabanın yanı sıra oradaki çevrelerini vakit esnasında
Belki hep beraber gideriz. Onur! Abi Onur bu. Zeki abi ne yaptın? Onur'umuzu ezmişsin.
Havar komşular havar. Toraman'ın tekini patates etmişler havar. Ya Zeki sen ne yaptın lan? Sen nasıl çarptın çocuğa? Oo, suratın haline bak lan.
Abi suratının normali o.
Abi ben bir şey yapmadım yemin ederim ya. Geldi kendisi atladı arabanın önüne.
Ne? Ah be Onur, ah be kardeşim bu kadar mı zor durumdaydın ya?
Lan bu saatte bir hayırsever vatandaş gelip de götürmez ki bunu hastaneye. Mecbur biz götüreceğiz. Hadi kardeşim kaldırın kaldırın. Ben patatese elleyemem.
Zeki abi kaldırsın.
Hadi. Lan arkadaş hemen gazla çok donanımlı bir hastaneye gidelim tamam mı? Bunun durumu hiç iyi değil. Özel sağlık sigortası falan var mıdır lan?
Ne özeli be abi, set işçisi bu ya. Asgari ücretten SSK'sını açtırdıysak şükretsin gariban.
Ha o zaman bir hastane önüne bırakıp kaçalım lan. Vallahi billahi dünyanın parası tutar. Bak plakanı satsan ödeyemezsin Zeki.
Plaka benim değil Salih. Sen de biliyorsun bunu abi.
Biliyorum lan. Ben aslında müstehcen bir şey söyleyecektim. Aslında satılan şey plaka olmayacaktı. Ama tam oraya geldiğimde otosansüre girdim lan. Aslında hiç sevmem.
Acaba mecbur mu bırakıldı?
Yok abi hastane önüne bırakamayız. O devasa sırada bunu uyudu zannederler. Orada öylece kalır. Acaba bir cami avlusuna falan bıraksak bunu ya?
Yok lan yaşı çok geçkin. Ayrıca çok da çirkin Toraman ya.
Bu nedir ya? Bu nedir ya? Mesela kısası bu nedir ya?
Ah yavrum. Tabii şokta ya konuşamıyor. Tamam tamam biz yanındayız. Şoktasın sen şoktasın.
Arabanın önüne ben kendim atladım. Şoföre davacım ve ateşte yüzde ödeyecektim. Eli de cami avlusuna atmaya kalktılar.
Ya tamam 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 yorma kendini yorma. Ah, ne dediğinden hiçbir şey anlaşılamıyor. Şokta bu şok. Tamam tamam yanındayız yanındayız.
Salih abi bir dur. Onur o zaman niye taksinin önüne atladın oğlum? Taksiciden para mı çıkar lan? Lan bırak parayı, daha üzerinden bozuk para çıkan taksici görmedim ben. Taksinin önüne atlanır mı ya?
Ben taksinin önüne atladım. Porsche'nin önüne atladım ben. Bu Porsche sağ gel gel çarptı bana. Ondan sonra becerdi şaşkınım. Kaç yapı var bu? Kaç istedi bu ya?
Ah ah Toraman'ıma bak nasıl da çırpınıyor. Kim bilir bize ne anlatmaya çalışıyor. Ah ulan Zeki, ah ulan Zeki. Adamı ne hale getirdin. Patates ettin yavrucağızı ya. Bana bak, benimle kal, benimle kal. Bak gözlerime, benimle kal. Çek ulan en kral hastaneye. Ahmet Kural'ın kredi kartı yanımda. Oradan vereceğim lan. Ayrıca 3 tane de yarım ekmek döner alacağım. Sen iyileş, sana da alacağım lan.
Aslansın be Salih abim be. Bas Zeki abi bas.